Hey siz içeridekiler. Rehineleri çabucak bırakın. Yoksa başınıza çok kötü şeyler gelecek oğlum, acayip rehin almışlar, ne yapacağız? Komiserim, haber verdik özel harekata. Gelecekler. Lakin oyalamamız lazım. Komiserim, özel harekat bize sakın müdahale etmeyin dedi. Ne duyarsanız, ne görürseniz... Komiserim, oğlum tarıyorlar lan. Nasıl müdahale etmeyeceğiz? Komiserim bilmiyorum. Öyle söylendi. Müdahale etmeyin dendi. Ne yapacağız ya? Vallahi tarıyorlar. Kımıldamayın vallahi var ya, koyduğumuz gibi yapıştırırız. Arkanızda pompalarla duruyoruz oğlum. <laughs> Beyler ya, hala dosyalar almadılar mı? Yemin ediyorum burada sıkışmış durumdayız. Birazdan özel harekat falan gelir. İyice başımız belaya girer. Dur ben bir sorayım en iyisi. Sonuçta sıkıntıya girmeyelim burada. Teşkilatı bastık. Sonra gelip bize basmasınlar. Bana bakın içeridekiler. İçeriden silah sesleri geliyor. Şayet bir kişinin bile burnu kanadıysa buradan delik deşik olmadan çıkamazsınız. Ceset torbalarıyla çıkmak istemiyorsanız silahlarınızı bırakın. Ellerinizi başınızın üstüne koyun ve yavaş yavaş yürüyün. Adımı, soyadımı, TC kimliğimi falan da vereyim mi? Ev adresini falan. Lan yaklaşmayın. Yemin ediyorum bu adamları uçururum. Az bir zamana ihtiyaçları varmış. Dosyaların neredeyse hepsini yakmışlar. Biraz kalmış. He, tamam o zaman. Biraz daha tutacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Sanırım çıkmaya hazırız. Temizliğe komple başlamışlar. Patlata patlata gidiyorlar. Oğlum Ali, emin misin? Özel harekat belki müdahale et demiştir. Bak bunlar niyeti bozdu. Hayır komiserim. Özel harekatın emri kesindi. Biz gelene kadar müdahale etmeyin dediler. Kapıdan ayrılmayın dediler. Komiserim, yapabileceğimiz bir şey yok. Tek umudumuz özel harekat. Ulan işe bak be. Müdahale edemiyoruz. Rehineler var. Aman diyeyim çocuklar. Hepsini nişan alın. Şayet rehinelere bir şey yapmaya çalışırlarsa vurun. Anlaşıldı komiserim. Ya aslında 3-5 tane indirsek fena olmaz ama. Birazdan özel harekat gelir. Hepinizi laciverde boyar. Lan dik dik konuşma. Arkanda pompalıyla duruyorum. Koduğum gibi yapıştırırım. Amele sümüğü gibi camdan çıkarsın. Ulan hainler. Siz teşkilat binası basarsınız ha. Teşkilat binasını basmak ölmekle aynı şey. Siz birazdan görürsünüz. Biraz daha konuşursan sen görürsün. Seni arabanın önüne yapıştırırım vallahi. Konuşma lan namussuz. <laughs> Ulan ne patlattılar be. Yemin ediyorum var ya. Buradan bunları kimse kurtaramaz. Yürüyün aslanlarım, yürüyün. Sizinle birlikte operasyona gidiyoruz. Koşun. Bugün çok büyük bir operasyon var. Ve helikopterle gideceğiz. Yalnızca 4 kişi. Üstelik daha fazla değil. Çünkü bu operasyon zorlu olacak. Peki o zaman neden 4 kişi gidiyoruz amirim? Çünkü Bu seferki baskın yapacağımız yere yalnızca elit 4 isim girebilir. O da bizler oluyoruz. Çocuklar, kalabalık gidebilirdik, baskın verebilirdik. Lakin durum biraz hassas. Hainler teşkilat binasına basmışlar ve oradaki ajanları rehin almışlar. Onları öldürmekle tehdit ediyorlar. Biz de bu yüzden kesinlikle kalabalık olarak gidemeyiz. Oğlum birbirinize bakmayın, ben konuşuyorum. O yüzden kalabalık gidemeyiz. Anlaşıldı amirim. Yani ince bir operasyon. Neşter gerekmiyor. Lazer gerekiyor. Yani valla lazer, neşter, Allah ne verdiyse gireceğiz işte. Yani milimetrik değil mikronluk ameliyat diyorsun öyle mi? Oğlum sen niye tıbbi tıbbi konuşuyorsun? Doktor olmak istediğinde sonradan vaz mı geçtin? Ben öyle mikron, milimetre falan anlamam. Gideceğimiz yerde hainler var ve temiz bir operasyon çekmemiz lazım. Lakin kapıdan giremiyoruz. O yüzden bacadan gireceğiz. Yani kulak burun boğaz değil, daha çok beyin ameliyatı diyorsunuz. Hayır ulan, hainler var, temizlememiz gerek diyorum. Yani bakteri var değil, virüs var diyorsunuz. Allah kahretsin, bu zamana kadar biz bu adamı nasıl atmamışız diyorum. Oğlum bak senin yüzünden psikolojim bozuldu. Yapma ne olur. Amirim arkadaşımızın kusura bakmayın, o biraz heyecanlı. Kendisi malum uzak yerlerde görev yaptı ya. Çok doktorlukla ilgili falan böyle rollere girdi. Özel harekatçı ya. Tamam da oğlum öyle konuşuyor falan değişik değişik anlamıyorum ki. Gireceğiz, müdahale edeceğiz, çıkacağız işte. Uzatmayın ya. Peki amirim. Yani şimdi biz arabanın contasını mı değiştireceğiz, lastiğini mi? Allah kahretsin. Bir tek araba tamircisi eksikti. O da geldi, tam oldu. En iyisi video girişi yapayım. Yoksa bu adamlarla var ya, bu operasyon zor. Şunlara baksana. Asıl benim göze bak lan. Tövbe estağfurullah. Giriyor giriyor çıkıyor. Tıpkı bizim gibi. Operasyondan operasyona girip girip çıkıyoruz. Wow, güzel oldu. Şu gözlere bak dostum, seni çılgın çılgın yer. <laughs> Bu ne lan? Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te özel harekat modlarına devam ediyoruz. Ve bugün öyle bir operasyon... Ha, onu engel sandım lan. Öyle bir operasyon var ki arkadaşlar, hayranlıkla ve mükemmellikle yapacağız bu operasyonu. Bugünkü operasyonumuz özel harekat, teşkilat binasına baskın verenlere odun veriyor, vol bilmem kaç. Bugün gördüğünüz gibi çok değişik bir operasyon var ve bugün helikopterle gidiyoruz. Biliyorsunuz daha önceden hep araçlarla gidiyorduk. Ne oldu? Hah. <laughs> Araçlarla gidiyorduk. Bugünse hava aracını kullanacağız. Yani yine araçlarla gidiyoruz. Çok bir değişiklik yok. Gördüğünüz gibi teşkilat binasını basmış hainler var ve arkadaşlar bu hainler biraz fazla ileri gitti. Hem rehineleri var hem de maalesef ki binayı patlatıyorlar. Yani delil yok ediyorlar falan. Bayağı karışık bir operasyon. Bugün tamı tamına bir lazer operasyonu yapacağız. Evet, epilasyon cihazları bacağınıza geldi. <laughs> Bunlar ne iğrenç espriler lan.
Bugün ince bir operasyon yapacağız ve çatıdan gireceğiz. Hepsini tek tek temizlemeye çalışacağız. Yani anlayacağınız işimiz zor. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Hadi başlayalım. Ve işte çocuklar. Bu birinci teşkilat. Şu arkadaki de ikinci teşkilat değil mi? Şu tarafta mıydı ha? Burası. İşte burası. Silah seslerini duyuyor musunuz çocuklar? Tam olarak burası. Daha ne kadar burası diyebilirim bilmiyorum. Şöyle yanaşalım. Buraya gireceğiz. Amirim duymayacaklar mı? Oğlum sence duyacaklar mı? Görmüyor musun? Adamlar resmen tarama yapıyor. Şöyle ineceğiz. Nazikçe çatıya. Güzel. İnin çocuklar. İnin. Çıkın bakalım. Duydunuz değil mi? Aman diyeyim dikkat edin oğlum. Şu var ya bir tane vurursa yalan oluruz. Buradalar çocuklar. Direkt gireceğiz. Hazırsanız giriyoruz. Oğlum gel gel yanaş yanaş. Şu helikopteri de kap. Sakin olun, alttalar biliyorum. Çatışıyorlar amirim. Tam da buradan geliyor. Altımızda. Oğlum farkındayım Allah Allah. Stres yapmayın. Şimdi onlara bir sürprizimiz var. Gelin. Biz buradan gireceğiz. Buradan. Gazlar atıldı. Go çocuklar. Geliyoruz amirim. Go. Tabi daha havalı gelebilirdiniz ama siz bilirsiniz. Şşt, sakin sakin. Motherfucker falan yok. Operasyon var çocuklar. Gelin böyle gel. Takip edin. Gelin. Yaklaşın çocuklar. Giriyoruz. Geçin şöyle. Gir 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 gir. Güzel. Gel şöyle. Koşun oraya. Koş. İçeri gireceğiz çocuklar. Açıyorum kapıyı. Gelin. Girin şöyleleri. Gir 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 gir. Go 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 go. Güzel. Gir içeri. Gir oğlum. 3 deyince. Gelin çocuklar. Giriyoruz. Polis. Kaldırın ellerinizi. Teslim olun. Özel harekat. Özel harekat. Temiz çocuklar. Gel böyle. Gel böyle gel. Motherfucker falan yok. Koşun oğlum koş. Neredesiniz lan? Şşt, giriyoruz amirim. Giriyor musunuz? Eyvallah. Onu yaptığınız iyi oldu. Gelin böyle. Gel. Madem giriyorsunuz. Bismillah. Lan. Hain vay. Girin çocuklar. Gel böyle gel. Dikkatli olun. Işıklarınız açık olsun. Özel harekat ayağınıza geldi çocuklar. Ölme garantili. Teslim olmak istemiyor. Oha.
Teslim olmak istemeyen itinayla indirilir. Buradan mı gideceğiz lan? Gelin çocuklar. Aşağı. Hop. Dikkat. Vay şerefsiz. Devam et. Go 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 go. Oo. Helal koçum. İyi gördün. Şşt. Devam edin. Devam devam devam. Oğlum şu bizim adam biliyor galiba lan. Oğlum sen yolu biliyorsun. Bize ihtiyacın yok. Go. Çocuklar siz pek bilmiyorsunuz <laughs> galiba. Siz niye uzaktan bakıyorsunuz? Amirim arkadaş heyecanlı. Bırakıyoruz. Bırakmayın oğlum. Siz de gelin. Gel böyle gel. Etkisiz hale getirildi. Silahlara bak lan. Ağır kullanıyorlar ha. Gelin bakalım. Buraları hep yakıp yıkmışlar. Serverlar gitmiş. Dosya. Vay şerefsiz. Lan. Bırak lan silahını. Ay. Çocuklar girin. Go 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 go. Devam devam devam. Gir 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 gir. Güzel. İlerliyoruz. Gelin böyle. At silahını. Görüyoruz oğlum seni. Çocuklar formasyon alın. Formasyon. Tamam temiz. Ben gidiyorum. Acayip gaza geldim oğlum. Lan fena gidiyor operasyon var ya. Çocuklar. 1, 2, 3. Özel harekat. Özel harekat teslim olun. Gelin çocuklar. Gel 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 gel. Şöyle geçelim. Özel harekat. Girin çocuklar. Go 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 go. Girin. Ben koruyorum. Gir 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 gir. Çocuklar go. Gir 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 gir. Güzel. Geçin şöyle. Burası da açık. Yok etmişler lan. Gelin çocuklar. Polis özel harekat. Teslim olun. Teslim olun ya da ölün. Gelin böyle. Özel harekat. Tavsiye etmiyorum bakın. Salak salak hareketler yapmanızı şuraya falan bakın. Gelin çocuklar. Gel. Dikkatli olun. Açıyorum. Hazır mısınız? Gelin. Hazırız amirim. Pekala. Bismillah. Girin. Girin çocuklar. Ben tutuyorum kapıyı. Gir. Geç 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 geç. Go. Girin. Gir oğlum gir. Devam et. Şu bayağı atılgan ha. Devam devam devam. Girin. Polis özel harekat. Atın silahlarınızı. Teslim olun. Kaçışınız yok. Gerçi buradan kaçsanız da olacak. Binayı yok etmişler lan. Gelin böyle gel. Takip edin çocuklar. Takip. Aman diyeyim dikkat edin. Polis özel harekat. Teslim olun. Lan. Vay hain.
Pusulanmış. Oğlum acayip korktum lan. Çocuklar tırmanabilirsiniz. Ben size güveniyorum. O işi siz yaptınız ya. Diyorsun abi. Dedim bile. Gelin böyle. Aşağı giriyoruz. Dikkatli. Dikkatli ilerleyin. Hainler olabilir. Şunu patlatsak aslında bize bir gaz kamuflajı. <laughs> O kadar cansız düştü ki. Ulan var ya. Hani o kadar bitkin ki ölmek bile istemiyor artık. Özel harekat. Her şeyi patlatmışsınız zaten. Teslim olun lan. Canımı sıkmayın. Akşam akşam teslim olmuyorsunuz. Sonra ölüyorsunuz. Ay. Çocuk tepe tepe cehenneme gitti çocuklar. Abo. Kancaları getirin. Buradan yalnızca şu halatlardan sarkarak inebiliriz. Gelin böyle. Ne macera oldu ama değil mi? Oh. Çocuklar. Burada birisi var. Ve bizi duymamış. Ulan bu aparatlar olmasa şunun gibi düşerdik. Şu Rambo bıçağını denemeyi ne zamandır istiyordum. Hadi bakalım. Bu zamana kısmetmiş. Ah! Temiz. Gelin çocuklar. Gel böyle. Aha. Özel harekat. Ulan. Lan gördü. Çocuklar. Benim sessizlik planı suya düştü. Allah kahretsin. Bırak silahını. Teslim ol. Hiçbir şeye yaramaz. Çocuklar dikkat edin. Buna yapacağımı biliyorum. Ulan. Bırak silahını. <laughs> Atamadım. Şöyle atalım. Teslim ol. Gaz bir yayılsın da. Güzel. Maskeleme tamamdır. Gelin çocuklar gel. Bunu tabancayla indireceğim. Lan. Bırak silahını. Bırak. Temiz. Şöyle geç. Şşş. Namussuz. Gelin çocuklar. Temiz. Sanırım çıkış katına ulaştık. Gelin böyle. İşte. Rehineler çocuklar. Rehineler. Ula. Ben size yapacağımı bilirim. Ulan. Namussuzlar. Sıkın çocuklar. Güzel.
Onlar dostu ya. Pardon amirim, kaptırmışız. Kaptırmasaydınız iyiydi. Tamamdır. Güvendesiniz, merak etmeyin. Vallahi bu kadar teşkilatın içinde ikiniz nasıl esir kaldınız merak ettim ama. Güvendesiniz. Bir de kadın FBI görevlisi vardı. O da burada amirim. Buldum. Buldun mu? Vay aslanım. Güzel. 3 tane rehine için 33 tane adam temizledik. Gerçi bunlar adam değil. Hain kırmızı maskeliler. Neyse. Siz iyisiniz değil mi? Sayenizde amirim. Sayenizde. Ajan arkadaşımız da iyi. Siz olmasanız teşkilat binası ne yapardı? Patlardı diyeceğim ama zaten patladı. Neyse. Binaya zarar geldi. En azından size değil. Amirim kapıyı da açarsanız. Kapı? Ha şu. <laughs> Sıkıntı değil çocuklar. Buyurun. Çıkabilirsiniz. Gelin böyle. Tamam arkadaşlar, sakin. Kurtarma operasyonu başarılı. Bravo, bravo. Helal olsun özel harekat. Helal. Aman estağfurullah canım. Görevimizi yaptık. Önemli olan sağ salim kurtulmalarıydı. Biz de bunu sağladık. Böylelikle videonun da sonuna geldik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bugün kapatın oğlum şunu, ötüp duruyor. Teşkilat binasını basan hainlere odunu verdik ve onların bir daha bu binayı basamayacağından emin olduk. Gördüğünüz gibi temizledik ve şimdi merkeze dönebiliriz. Sanırım bunu alsak çok da sıkıntı olmaz. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Binin çocuklar. Çocukken hep sirenli arabam olsun istemişimdir. Oyuncak mı oyuncak. <laughs> Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ya vallahi bu operasyondan sonra şöyle güzel bir mekana mı gitsek? Şu yanda teşkilat bar diye bir yer açılmış. Aman abi, bir teşkilat binası daha olmasın. Evet haklısın, olmasın. Ne oluyor ya? Ne göstereceksin? Ne oluyor lan? Su. Beni korkutuyorsun. Oğlum banyoya da geldik, tövbe tövbe. Ne oluyor? Ay Ateş. Senle ben iyi arkadaşız değil mi? Yani her ne kadar sadece böyle bir kere tanışmış olsak da arkadaşız değil mi? Hayda. Arkadaş ayağına başladı. Ulan yürüdüğümü düşündü ya. Yanlış anladı. Sapık sandı beni. Tabii ki de yani istersen arkadaş bile sayılmayabiliriz. Yok yok, sayılırız sayılırız. Ateş, sana güvenebilirim değil mi? Yani göstereceğim şeyi herkese göstermem çünkü. Tabii ki tabii ki. Güvenebilirsin. Ulan ne gösterecek, sevgilisinin fotoğrafını mı? Ay Ateş. Bacaklarıma bak. Ya tamam varsın. Ney? Anlamadım. Bacaklarım diyorum. Bacaklarıma baksana. Yok canım, ne münasebet, niye bakayım? Ay ne demek niye bakayım? Baksana bak diyorum işte ya, Allah Allah. Hem niye bakmıyorsun ki? Tamam tamam kızma, bakayım da yani. Sonra yanlış anlayacak.
O ne lan?